Şimdi Sezgin Baran Korkmaz Fatih Altaylı'ya çok ilginç şeyler söyledi. Şimdi bugüne kadar bize ne anlattılar? Sezgin Baran Korkmaz oraya çöktü, buraya çökmeye çalışmış, efendim şöyle yapmış, bilmem zenginleşmiş de, şöyle illegal işler yapmış da bilmem ne falan. Hep bunları anlattılar değil mi? Şimdi çökmek nasıl oluyor? Adam güzelce anlattı. Kendisine nasıl çöküldüğünü aslında anlatmaya çalıştı yani. Şimdi bir alacak verecek davası var. 50 milyon dolar. Yani biri alacaklı, birisi de borçlu. Araya Süleyman Soylu giriyor. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı. Süleyman Soylu Sezgin Baran Korkmaz'a diyor ki 50 milyon doları alacağını sileceksin. Şimdi şöyle söyleyeyim. 10 milyon dolar buradan, 10 milyon dolar buradan. Bilmem anlatabildim mi? Adam diyor ki Cumhurbaşkanı'nın yanına gittim, görüşme talep ettim, görüşme imkanı buldum. Bakın ben normalde Cumhurbaşkanı'nı eleştiren bir insanım. Ve eleştirmeyi de hak ediyor. O ayrı mevzu. Ama medyada da Cumhurbaşkanı'yla bu Sezgin Baran Korkmaz'ın fotoğrafları çıkmıştı. Dedim ki diyor Cumhurbaşkanı'na, efendim dışarıdan işte büyük yatırımcı getirmek istiyorum. Efendim ülkemize işte döviz kazandırmak istiyorum. Efendim bir şeyler yapmak istiyorum. Yardımcı olur musunuz gibi hani Cumhurbaşkanı'yla görüşüyor. Cumhurbaşkanı da onay veriyor. Yani şimdi hakkını teslim edelim yani. Ama alt tarafta yani Cumhurbaşkanı'nın haber, belki de Cumhurbaşkanı'nın haberi yok. Biz de Süleyman Soylu'yu terörle mücadele ediyor. Efendim işte doğuda dağlarda yatıyor. İşte askerlerle, özel harekatçılarla işte yemek yiyor, iftar açıyor falan, işte askerlerle yatıp kalkıyor. Bunları görüyoruz yani. Bizim gördüklerimiz bunlar yani. Ama arka planda ne filmler çevriliyormuş.